Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda klan rekabeti, yani daha doğrusu klan savaşının gelişmiş bir versiyonu olan klan rekabetini sizlerle göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi zaten eylem aşamasının başlamasına 13 saat var. Yani diğer gün başlayacak. Bu etkinlik aslında dünden başladı. Yani burada görüyorsunuz 800 tane birliğimiz var. Peki buraya nasıl giriyoruz? Şimdi ana lobideyiz. Ana lobiden klana tıklıyoruz. Klana tıkladıktan sonra sol alt tarafta şurada görüyorsunuz zaten klan savaşı seni bekliyor. Üstünde de hazırlık aşaması yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, buraya girdik. Zaten girer girmez hemen şöyle önünüze bir günlük görevleri atıyor arkadaşlar. Ve şuradaki tik açık oluyor. Siz bu tiki kaldırırsanız daha iyi olur. Çünkü tiki kaldırırsanız her şeyi manuel yapacaksınız. Neden manuel yapmak bu kadar önemli? Mesela diyelim ki şuraya biri savaş başlattı. Sizin buraya birlik göndermeniz lazım. Zaten ben bu videoyu bir iki gün içerisinde daha üstüne koyacağım. Onlara göstermiş olurum size birlikleri nasıl gönderdiğimizi vesaire. Şu an sadece görevleri nasıl yapıldığından, nerede olduğundan ve ödülleri bahsedeceğim. Şu an bu videonun en başında. Şimdi şu sol alt tarafta Rip Chef yazıyor, görüyorsunuz. Yanında da 800 ibaresi var. Üstüne tek tıkladığımızda burada günlük görevleriniz açılıyor. Dediğim gibi şuradaki tiki arkadaşlar no aktif yapmanız lazım. Yani tiki kaldırın. Onun da bir ilerleyen aşamalarda sizlere nasıl yapacağınızı, neden yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi buradaki biz görevleri yaptık. Görevler neler? Oyuna giriş yap. Oyunda 45 dakika geçir. Klasik modda 1000 hasar ver. Herhangi bir modda klan üyeleriyle bir maç tamamla diyor. 3 kere yapmanız lazım. 3 maç oynayacaksınız totalde. Çünkü bakın burada 3, 3'te 3 var. Klasik modda klan üyeleriyle ilk 5'e gir. Bu da 2 kere arkadaşlar. Siz bu görevleri çok hızlı bir şekilde rütbesiz ligde yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle hepsini topluyorum. Totalde 1000 tane birliğim oldu benim. Bu 1000 birliği biz yarın savaş başladığında buralara göndereceğiz. Şimdi buraya 400 gönderebiliyoruz. Şu küçük yerlerin hepsine 400 gönderebiliyoruz. Şimdi şurada şeyler var. Bak şu B var arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu A'ların hepsine sadece yani 400 tane birlik gönderebiliyoruz ve alabiliyoruz orayı. Şimdi bu B olan kısımlara 1000 tane birlik istiyor ve günlük ilk ele geçirme ödülü olarak da buradan şey veriyor size. Şurada 2 tane malzeme sandığı veriyor. Şimdi şurada bu C'lere bakın. A'lara 400, B'lere 1000, C'lere 2000, Şato'ya da 5000 istiyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şato'ya da 5000 birlik göndermeniz lazım. Biz zaten videoyu izlerseniz biz buranın tamamını alacağız. Her tarafı alacağız. Şimdi orayı hani böyle buraları aldıktan sonra şurada şu günlük rapor kısmında burada bize hani yere ele geçirdiğimiz için şu markette harcayabileceğimiz puan gönderecek bize, para gönderecek. Peki markette neler var? Markette malzeme sandığı, yoldaşlar için yem, BP, Bu sınırsız bu arada. BP sınırsız. İkinci kademede görüyorsunuz motosiklet var. 5 tane popülerlik. 10 tane klasik sandık kupon alabiliyorsunuz. Ev parası alabiliyorsunuz. Yine yoldaş maması alabiliyorsunuz ve BP 2 kat, yani 2 kat BP kartı alabiliyorsunuz. Burada altın banknot var, görüyorsunuz arkadaşlar size. 4 tane altın banknot alabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza popülerlik gönderirsiniz. Zaten görevler çok zor değil. Ayrıca ünvan falan da var. Yani onları da alabiliyorsunuz. 10 tane boya, yani silah yükseltmek için beleş, yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Klasik kupon sandığı. Burada yine malzeme kupon sandığı. Burada yine yoldaş için mama. Burası bakın önemli. 6000 popülerlik var arkadaşlar burada. 1000 tane birlik gönderdikten sonra 6000 popülerlik alıyorsunuz buradan. Burada gelişmiş ev parası var. Seçkin ev parası olarak geçiyor. Burada da Mythic Force'da harcayabileceğiniz kristalden var. O kristalin parçalarından daha doğrusu. Yine burada boyamız var. Yine klasik sandık kuponumuz var. Burada da birliktelik arka planı var arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Şimdi burada da var. Arabalı. Bu zaten geçen sezonda gelmişti. Yani bir öncekinde değil, ondan öncekinde gelmişti. Videosu var. Rip Team kanalında. YouTube Rip Team yazarsanız çıkar arkadaşlar. Burada yine seçkin ev parası var ve burada da iki tane de premium sandık kuponumuz var. Şimdi arkadaşlar şurada klan sıralaması var değil mi? Şu an gözükmüyor. Burada siz buradaki bu birlikleri 4000 tane birlik gönderdiğinizde destansı bir ünvan alabiliyorsunuz. Peki ünvanımız nedir? Şimdi şöyle bir lobi yüklensin. İnternet gitti. Şimdi şuradan hemen girelim.
Bir dakika.
Kendi şeyimize giriyoruz buradan. Giremiyoruz. İnternetimiz çekmiyor.
Yusuf'ta kim var?
Şu an girdik. Buradan ünvanlar kısmına arkadaşlar ben size göstereceğim. Şurada şu gördüğünüz şu destansı ünvanı alabiliyorsunuz. Klan ruhu ünvanı. Aynı zamanda bir tane daha var bundan. O galiba bitmiş. Klan destekçisi diye bir ünvan vardı. O da mor öge. Yani şunlardan mor ünvandı. Hem bu kırmızı ünvanı alabiliyorsunuz. Kolay kolay kimse de yok. Hem de dediğimi alabiliyorsunuz. Ayrıca da oradaki sayısız ödüllerin hepsini ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Zaten biz burada görüyorsunuz, bizim klan arkadaşlarımız burada. Hep birlikte görevleri yapıyoruz. Günlük totalde 500-500 birlik alabiliyorsunuz. Dediğim gibi 8 gün boyunca yapmanız lazım ünvanı alabilmeniz için. Şimdi videonun ön birinci partini burada noktalıyoruz. Yarın açıldığında yarın yine kısaca bir hemen nasıl birlik gönderdiğinizi veyahut da nasıl yaptığınızı gösteririz. En sonda her tarafı aldığımızı da koyarız ve çok güzel bir video olur. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımın hepsinden arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Desteğinize ihtiyacımız var. Aynı zamanda videoya birer like atmayı unutmayınız. Ve yorumlar kısmına sizler bu ödülleri aldınız mı, ünvanları aldınız mı yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Ayrıyeten klana alımlarımız da vardır. Klana alımlar için arkadaşlar TikTok'tan veyahut da yorumlar kısmından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Videonun ikinci partiyle görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part 2. İlk askerleri göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz hemen sizlere gösteririm. Klana giriyoruz. Bu sol alt tarafta söylemiştik zaten. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi yaptığımız görevlerin ödüllerini aldık gördüğünüz gibi ve tikimiz kapalı. Şimdi burada iki tane kalmış. Takım arkadaşlarımla maç girmem lazım. Ve iki kere de ilk 5'e girmem lazım. <clears throat> Şu an benim 1100 askerim var. Bugünkü görevlerin hepsini bitirirsem 1500 askerim olacak. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Nasıl saldırı başlatıyoruz? Bakın şimdi şu iki yerde saldırı başlatılmış durumda. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? A3'ün üstüne tek tıkladık. A3'ün üstüne tek tıkladık. Bakın hedefi güncelle diyor veyahut da birlikleri konuşlandır diyor. Bakın biz ne yapalım? A3'e tıkladık. Birlikleri konuşlandır diyoruz. Zaten daha önce saldırı başlatmışım ben. Onun bir sürü yarın yan tarafların da saldırıya açık olduğu pozisyon geldiğinde yarın videonun diğer partından da çekerim. Öyle atarım size. Şimdi bakın bende zaten 1100 tane birlik var. 400 tane istiyor zaten. Şurada da yazıyor bakın. Bölge savunması 400 yazıyor. Yanında soru işareti var. Gördünüz. 400 askeri gönderdik. Üstünde tik oldu. Yani burasını fethettik şu an biz. Şimdi bakın A4'e de <clears throat> 400 yine asker istiyor. Tıkladık üstüne 400 verdik. 400 burayı da aldık. Şimdi bu ikisini aldık. Şatoya niye gösteriyor ki? Bug'a mı girdi? Şatoyu şu an alamıyoruz. Şimdi zaten mantığını anlatmıştım. Tekrar etmeme gerek var mı arkadaşlar? A olanların hepsi 400 birlik istiyor. B olanların hepsi 1000 birlik istiyor. C'ler 2000 birlik istiyor. Şato ise 5000 birlik istiyor. Peki totalde hesaplayalım. Her yeri almak için totalde kaç birliğe ihtiyacımız var? 16 tane A varmış. Şimdi şöyle hemen ben hesap makinesine giriyorum. 16 çarpı 400 dedim. 6400. 6400. Gel aklımızda tutalım. 6400. Sonra şuraya artı diyeceğiz. B'ler 1000 istiyor. 8 tane var. O zaman kaç yapar? 8000 yapar. Artı 8000 artı. Şimdi şu C'ler arkadaşlar 2000 istiyordu. 4 tane de burada var. Bir 8000 de buraya yazıyoruz. Bir de artı şatoya da 5000 tane istiyor. 5000 totalde 27.000 askere bu haritanın tamamını alıyoruz. Ve zaten alacağız. Sizlere de göstereceğiz. Yarın şu iki yeri almış olacağız. Yarın şu C1, C2, B1, B2 açılacak. Oraları aldık mı? Ondan sonra şu yanlar komple alabileceğimiz pozisyona gelecek. Yarınki videoda devamında görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Merhabalar arkadaşlar. Hemen klan savaşına giriyoruz.
Bakalım ekranımız bir açılsın. Zaten dün A3 ile A4'ü almıştık. Bugün B1 ve B2'yi alacağız. Şimdi arkadaşlar saldırıyı nasıl başlatıyoruz? Üstüne tek tıkladık. Bakın. Bir dakika. Hiçbir yere tıklamayalım. Şöyle zoomluyorum bakın. B1. Tek üstüne tıkladık. O çarpı işaretinin üstüne tıkladık. Bakın burada saldırı hedefi olarak belirle diyor. Tek tıklıyoruz. Bakın zaten burada 1000 olarak, yani otomatik olarak ayarlıyor. Zaten şurada yukarıda 1000 olduğu için. Ayarla diyoruz. Ve şu an oraya saldırı başlatıldı. Bakın gördüğünüz gibi üstünde bayrak var. Şimdi B2'ye de tek tıklıyoruz. Saldırı hedefi olarak belirle diyoruz. 1000 asker istiyor. Ayarla diyoruz. Ayarlıyoruz. Zaten dün de nasıl asker gönderileceğini göstermiştim. Ben de şu an 800 tane var. Daha görevlerimin hepsi bitmedi. Görevlerimin hepsi bittiğinde de asker göndermeyi de gösteririm size. Bir tanesini ele geçiririz. Dün şu ikisini ele geçirdiğimiz için de ödül verdi bize. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Buradan 20 tane şey alabiliyoruz. Ama almayacağım. Ben hepsini toplu olarak alacağım. O yüzden şu şekilde bir dakika. Burada bir şeyler gözüküyordu. Bir değişiklik yapmışlar galiba. Hedef önceliği, birlik hedefi, hedef önceliği, ne diyor? Tamam, çok da bir şey yokmuş. Okey. Herkes kendine iyi baksın diyeceğim de burada başka herhangi bir yer bir yeri almış mı? Almamış. Galiba buranın hepsini biz yine alacağız. Öyle gözüküyor yani. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Şurada birlik gönderdiğim zaman tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen sizlere nasıl saldırı başlatılacağını göstereceğim. Yine klanımıza geldik. Klan savaşına giriyoruz. Şimdi ödül görevlerimizi yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ödüllerimiz şu şekilde. Hepsini alıyoruz. 500 de buradan veriyor. Totalde 2000 askerimiz oluyor. Şimdi şu sağ tarafa zaten az önce, yani siz bunu hemen izliyorsunuz. Bu ben daha önce yaptığım için izlemiştiniz zaten. Buraya 1000 asker istiyor. Şimdi ben B1'e tıklamadım mı? B1 tekrar tıklayalım. Evet, B1 birlikleri konuşlandır. Şuradan ayarlıyoruz arkadaşlar. 1000 tane isteyecek. Tam 1000 tane olması lazım. Tamam, dur bekle. Şöyle hemen 1020 oldu. Tamam, şuradan tek tek azaltalım hızlıca. 1000, tamam. Tam 1000 adet. Konuşlandırmaya devam et dedik. Hemen gördüğünüz üstünde yeşil tik oldu. Şimdi bu sağ tarafı da arkadaşlar alacağız. B2 birlikleri konuşlandır diyor. Zaten elimizde 1000 tane birlik kaldığı için burayı konuşlandır. Nasıl 1500 ya? Benim elimde 1500 tane birlik yok ki. Tamam, her neyse şöyle 3, 2, 1 hop 1000 adet konuşlandırmaya devam ettirdik.
Buraya 1500 adet mi konuşlandırılmış oldu? Ben anlamadım, bir dakika. Bir saniye. Aynen toplam konuşlandırılan 1500 diyor. O zaman ben şöyle bir 500 tanesini geriye çekeyim. Tamam, 0 dedik. Birlikleri yeniden konuşlandır dedik. 500 istiyormuş zaten. 500'ü verdik. 1000 oldu burası. Aynen. Şimdi şuraya bakıyoruz. Burada da 1570 varmış. 0 yaptık. Zaten kendisi otomatik ayarlıyor arkadaşlar. Birlikleri konuşlandır diyoruz. 430 istiyor orası da. 430 da oraya bir konuşlandırdık ve okey. Şimdi orası da bitti. Burası da bitti arkadaşlar. Bu şimdilik halimiz bu. Yarın şu C'ler açılacak büyük ihtimalle ve yanlar açılır. Oraları alırız. Daha hızlı, daha, daha farklı görürsünüz. Görüşmek üzere arkadaşlar yarınki videoda.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki günden herkese merhabalar. A3'ü, A4'ü ve B1, B2'yi ele geçirmiş bulunmaktayız şu an. Şu an geri kalan kısımların hepsine savaş ilan edeceğiz. Şimdi şurayı A5'i saldırı hedefi olarak belirle diyorum. Belirledim. Şimdi A6'yı saldırı hedefi olarak belirle diyorum. Orayı da belirledim. Şimdi B3'ü saldırı hedefi olarak belirliyoruz. Belirledik. A7'yi de hemen bir saldırı hedefi olarak belirleyelim. A7'yi de saldırı hedefi olarak belirledik. C3'ü saldırı hedefi olarak belirle. 2000 asker istiyor. C4'ü de saldırı hedefi olarak belirle dedim. Ve şatoyu da saldırı hedefi olarak belirle dedim. 5000 istiyor. Şimdi şurayı da alacağız. O parçayı da almamız lazım. Saldırı hedefi olarak belirle. A1'i de saldırı hedefi olarak belirle. B8 saldırı hedefi olarak belirle. Tamam, bu kadar kısmı alsak bence okey gibi. Şu şekilde yarıdan fazlasını ele geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi görevlerimiz bu şekilde. Hemen görevleri
Arkadaşlar şu hale bir bakar mısınız? Her yere ok var, her yere ok var ve her yeri aldık. Yani şu an alıyormuş gibiyiz daha çok. Yani hepsine şöyle tik var. Ve hepsine fazladan fazladan asker gönderdik. Burası mesela 400 ama biz 500 gönderdik. Burası mesela yine 400 ama biz 575 gönderdik. Örneğin mesela burası 1000 ama biz 1010 göndermişiz. 10 tane fazla göndermişiz. Mesela burası, buraya göndermemişler. Burası 259'da kalmış. O zaman biz buraya bir 141 tane daha gönderelim. Tekrar birlikleri konuşlandır diyelim. Şöyle bir 180 yapacağım burayı. 180 yaptım. Biraz fazla gönderdim. Şimdi son kez kontrollerimizi sağlayalım. Burası okey, burası okey, burası okey. Şimdi şurası 2020 okey. Zaten burayı almıştık. Şatoyu alamamışız galiba. 4500'de kalmış. 500 asker daha gönderdik. Şatoyu da aldık. Burayı almış mıyız? 2022. Evet, orayı da almışız. Buralarda okey. Yani alınmadık bir yer gözükmüyor şu anlık. Galiba bir arkadaşımız gönderdiği birlikleri geri çekmiş. Yoksa biz az önce her tarafı almıştık. Yani ben kendim gözlemlediğimde. Neyse arkadaşlar, yarın olsun, hayır olsun. Bakalım yarın alabiliyor muyuz buranın hepsini. Zaten şu haritanın yarısından çoğunu almış oluyoruz bu şekilde. Sadece şu sol taraf kalıyor. Orayı da yarına işgal ederiz her tarafı diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videonun kalan kısmında, aslında kalan kısmı değil. Biz zaten yarın olsun. Ben yarın da koyayım burayı. Hani yarısını aldık gibisinden. Yarısını aldıktan sonrakini videonun ikinci parti yaparız. Tamamını aldık. İşte şu kadar gün sürdü. Kalan paralarla şunları aldık gibisinden. Onlara da ikinci partta izlersiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir gün sonradan merhabalar. Ele geçiremediğimiz yerler var. A5 bölgesi, A6 bölgesi, A1, A2'yi de alamamışız. Ekstra şuradan B3'ü de alamamışız. Onu görüyorum. Ve şuradaki kaleyi de ele geçirtmişiz. Şimdi başlayalım o zaman arkadaşlar. Şurayı hemen 2001'lik oraya. Burayı saldırı hedefi olarak belirlemem lazım. Ondan sonra şuradaki yeri saldırı hedefi olarak belirlemem lazım. Yani çünkü bunlar ortaya açılan kapılar, taktiksel yapacağız. Şurada B6 bölgesi. Şurayı da saldırı hedefi olarak belirledik. Tamam. Buraları almamız lazım arkadaşlar. Buraları bitirmemiz lazım ki şey yapalım. Şimdi savaş açtığımız yerler bu şekilde. Birlikleri gönderelim. Ondan sonra elde kalan birliklere göre tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Son halimiz şu şekilde. Dün biliyorsunuz şuralara falan hep asker göndermiştik, alamadık. Buraya bu sefer daha fazla gönderdik. Dün de daha fazla göndermiştik aslında ama alamadık. Buraları arkadaşlar şöyle oklarda göründüğü gibi buraların hepsine asker gönderdik. Şurayı savunuyoruz.
Şu anki halimiz bu. Günlük ne kadar kazanıyoruz? Günlük kazancımız 320 günlük para arkadaşlar. Bakalım yarından itibaren buranın tamamını alabilecek miyiz? Süre sonuna kadar ne kadar para kasacağız? Hepsini izlemek için videonun part 2'sine herkesi beklerim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda da sizler bu etkinliği yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Yapıyorsanız neden yapıyorsunuz? Yapmıyorsanız neden yapmıyorsunuz? Bunları yazmayı unutmayınız. Şu şekilde ünvan sıralamasını da göstereyim arkadaşlar. Burada 4000 olunca kişisel sıralama, destansı ünvan alıyorsunuz. Klan sıralamasında zaten girmişiz çoktan, yani girmişiz. 880 yapmışız. Buradan da 500 para ve ünvan verecek bize. Buradan da galiba 1000 para verecek 4000'e geçtiğimiz zaman. Onların da hepsini part 2'de görürsünüz arkadaşlar. Dükkanımızda neler var? Malzeme sandığı, yoldaş maması, BP, motosiklet, yani popülerlik, klasik sandık, ev parası, mama, BPX2 kartı, popülerlik, boya, malzeme parçası ve klasik ve malzeme sandığı parçası, yoldaş maması, popülerlik, 6000'lik bu arada bu. Seçkinlik ev parası, bu Mythic Force'daki kristalden var arkadaşlar. Boyamız var. Klasik sandığımız var yine. Burada bağlantı hareketi var. Seçkin ev parası var. Yine premium sandık kuponumuz var arkadaşlar. Ödüllerimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun devamını izlemek istiyorsanız part 2'ye herkesi beklerim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar kısmında sizler bu etkinliği yapıyor musunuz? Yapıyorsanız ne için yapıyorsunuz? Yapmıyorsanız neden yapmıyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.